Evet sevgili izleyicilerimiz, bu hafta da sizler için WRZ Reifenzentrum'dayız. Burası lastiğin merkezi, 15. Viyana, Neubergenstrasse 8 numarada. Westbahnhof'a da sadece 2 dakika uzaklıkta. Reifenzentrum yani lastiğin merkezi burası sevgili izleyicilerimiz. Her marka, her modelde, her ölçüde ve her bütçeye göre A'dan Z'ye lastik çeşitleri, çelik jant çeşitlerini Reifenzentrum'da bulabilirsiniz. Sevgili izleyicilerimiz, her hafta söylüyoruz. Artık 11. ayın ilk haftasından itibaren kışlık lastiklerimizi takmak zorundayız ve bütün vatandaşlar lastik arayışına girdiler. İnternet üzerinden araştırıyorsunuz, lastikçilere soruyorsunuz, tamircilere soruyorsunuz. Lastiğinizi nereden alırsanız alın ama güvenilir yerlerden alın. İnternet üzerinden lastik siparişi yapmayın, lastik almayın. İnternet üzerinden lastiklere güvenmeyin çünkü garantisi yok. WRZ Reifenzentrum'dan alacağınız bütün lastikler bir yıl garantili, kaskolu. Hatta bazı markalı lastiklerde ise 2 yıl full kasko var sevgili izleyicilerimiz. Gelin ayrıntılı bilgiyi WRZ Reifenzentrum'dan alın. Burası 15. Viyana, Neubergenstrasse 8 numarada. Sevgili izleyicilerimiz, her hafta lastik aksiyonumuz oluyor. Bu haftanın aksiyonu Petlas'tan geliyor. 205 55 16 4 adet kışlık lastik Petlas marka sadece 280 euro, hem de montaj ve her şey dahil. Evet, yanlış duymadınız, 205 55 16 Petlas lastik 4 tanesi sadece ve sadece 280 euro. Yine sevgili izleyicilerimiz, lastik alana tişört ya da yelek hediye. Bu kampanyamızda sadece WRZ Reifenzentrum'da var. Bir yıl garanti dedik, bir yıl kasko dedik. Bunun haricinde aldığınız lastiğinizi 10 ay eşit şekilde taksitlendirebiliyorsunuz. Hem de peşin fiyatına 10 ay taksit. Faiz yok, işlem ücreti yok. 10 ay taksitle lastiğinizi alabiliyorsunuz. 15. Viyana, Neubergenstrasse 8 numarada. Birlikteliğimiz devam ediyor.
Anadolu'dan geldik, Anadolu'dan geldik.